Herkese merhaba Jisoo Blackpink ailesi. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Blackpink hakkında olacak. Çok uzatmadan videoya geçelim. Birçoğumuz biliyoruz ki Blackpink'in Around the World isimli videosunda online konser vereceği ülkeler vardı ve bu ülkelerin içinde İstanbul'da bulunuyor. Göstereceğim videoda kitlesi çok olan kanal online konserin kamera arkasını gösteriyormuş. Hatta online konserin yapılacağı sahneymiş. O videoya bakalım. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu izlediyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz Queenlerim.